Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Dernek Başkanları İstişare Toplantısının ilki Köln DİTİB Genel Merkezi'nde yapıldı.
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Kuzey ve Doğu Almanya'nın DİTİB Dernek Başkanları ile 2-3 Aralık 2023 tarihlerinde Köln Merkez Camii Konferans Salonu'nda ilki düzenlenen ve Aralık ile Ocak aylarında devam edecek olan Dernek Başkanları İstişare Toplantısı'nda bir araya geldi. Toplantıda Genel Merkez Yönetimi de Berlin, Saksonya, Hamburg, Schleswig-Holstein, Aşağı Saksonya ve Bremen eyaletlerinin DİTİB Dernek Başkanları ile bir araya gelme fırsatı buldu. Köln Merkez Camii Din Görevlisi Doktor Adem Kemaneci'nin Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan istişare toplantısı DİTİB Genel Başkan Yardımcısı Erdinç Altuntaş'ın yaptığı selamlama konuşmasıyla devam etti. Dernek başkanları ve yöneticilerini DİTİB'in temel taşları olarak nitelendiren Altuntaş, kurumumuzun güçlü olması için iletişim ve istişarenin de güçlü olması gerekiyor. Bugün birbirimizi daha iyi tanımak, birimlerimizi görmek ve kaynaşmak için bir araya gelmiş bulunmaktayız, diye konuştu ve gönüllülük esasıyla hizmetlerini yürüten yöneticilere teşekkür etti. Hedefimiz İslam dininin resmi din olarak tanınmasıdır, diyen Altuntaş, bunu hep birlikte el ele vererek başarabileceklerini ifade etti. DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey de bir açılış konuşması yaptı. Doktor Kuzey yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi: ülke genelinde yaklaşık 1000 derneğe ve 25.000 fahri dernek yöneticisine sahip bir kuruluş olarak iyi bir ilerleme kaydetmiş durumdayız. Pandemi nedeniyle zorlu yıllar geçirmemize rağmen, teşkilatlarımızı ve çalışmalarımızı mevcut gereksinimlere uyarlamakla birlikte aynı zamanda geleceğe de hazırlamak için yoğun çaba sarf ediyoruz. Önümüzdeki yıl teşkilat olarak 40. yılımızı kutlayacağız ve bugünkü toplantımızda geçmişten bugüne edindiğimiz bilgi, birikim ve tecrübeyi geleceğe daha güzel nasıl taşıyacağımızın değerlendirmesini yapacağız. İnanıyorum ki bu toplantımız hem teşkilat vizyonumuzun hem de dernek misyonumuzun daha da gelişmesine katkı sağlayacaktır, diye konuştu. DİTİB Rehberlik, Denetim ve Teşkilatlanma Hizmetleri Müdürü Sami Sipahi'nin yaptığı sunumda ise dernek başkanlarına DİTİB'in teşkilat yapısı ve debit içeriği ile ilgili bilgiler verildi. Sipahi dernek yöneticilerini, "Evinize hoş geldiniz," diye selamladı. Toplantıda hazır bulunan DİTİB dernek başkanları, DİTİB'in dini bir cemaat olarak devlet okullarında İslam din dersi veya üniversitelerde İslam ilahiyatı gibi devlet kurumları ile ortak olduğu eyaletlerdeki mevcut durum ve hizmetlerini istişare etti. DİTİB birimlerini de bizzat görme ve yerinde tanıma imkanı bulan dernek başkanları iki günlük çalışmalardan oldukça memnun kaldıklarını ifade etti. Yoğun bir çalışma temposuyla geçen hafta sonu çalıştayı genel bir değerlendirme toplantısı ve 100 katılımcının ortak bir aile fotoğrafı çektirmesiyle son buldu.